Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir hisse yakaladık ve uzun zamandır takipte olan bir hisse. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yarın biliyorsunuz borsa açılış var. Pazartesi ilk gün borsada. Onun için önce bir yasal uyarımızı yapalım sevgili dostlar. Hemen hissemize geçeceğiz. Vakit kaybetmeden. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil sevgili dostlar. Burada biz kendi şahsi bilgimizi, birikimimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz araştırma yapmadan kesinlikle hisse senedi almayın. Evet, hemen geçelim arkadaşlar. Tuğçelik Alüminyum Metal Sanayi. Şimdi arkadaşlar bu Tuğçelik'i niye seçtim onu da sizlerle paylaşacağım. İlk önce bir temeline bakalım, sonra tekniğine bakacağız. Şimdi Tuğçelik beni ilgimi çeken finansallarında büyük bir değişikliğin olması. Bir sene içinde bakın eksi 1 milyon 170 bin zarardan 24 milyon gibi müthiş bir kara geçmiş. Buradaki kar bir senede bu müthiş kar, müthiş değişim. Zaten hissenin bir ara 15 liraya kadar gitti, sonra bir daha geri çekildi. Ve lot sayısı da çok düşük bir hisse ve ufak ufak toplanan bir hisse. Şimdi bak neden bu hisse buralara geldi? Bunu şimdi bakacağız. Şimdi baktığım zaman dönem varlıklarını 184 milyondan 216 milyona, duran varlıklarını 198 milyondan 218 milyona ve öz kaynağını 130 milyondan 143 milyona çıkarmış bir hisse. Baktığınız zaman çeyrek satışlarında her geçen gün arttırıyor. Güzel bir şekilde FAVÖ'nü arttırmış. Bir tek net karında bir sıkıntı var. Fiili dolaşıma baktığımızda %58 makul bir fiili dolaşım var. Ödenmiş sermayesi 30 milyonluk bir ödenmiş sermayesi. Bu da güzel bir oran. Baktığınız zaman PDD'si 2.60, FDF'ye 9.19 uygun. 2.60 FD piyasaya göre uygun. Şimdi hemen brüt karına bakalım. Brüt karını %27'den bakın %19'a düşürmüş ilk bilançoda 2021, sonra %21'e çıkarmış. FAVÖ'nü %16'dan %18'e çıkarmış. Net kar marjını %19'dan %11'e düşürmüş. Burada bir sıkıntısı var. Bir de cari oranı %1'den eksilere kadar düşürmemiş ama 0.92'ye düşürmüş. Kaldıraçını biraz yukarı doğru çıkmış. Bu kaldıraç aşağı indir güzel olacak. Ve öz sermaye karlılığında güzel bir değişim var. İlk olarak bu öz sermaye karlılığını eksilerden bakın %26'lara getirmiş Tuğçelik. Burası beni ilgimi çekti. Bir de karlılık karnesine baktığımız zaman karnesi karlılık altta 5, büyüme altta 4, borçluluk altta 1. Tabi büyüme olan bir şirketin borcu illaki olur. Ve de bilançolarında benim her zaman dikkatimi çeken şu husus arkadaşlar. Nakit benzerleri kasasında 32 milyonluk bir nakiti var. Yani geçen sene baktığınız zaman bakın 2020'de 9 milyon nakiti olan bir şirketin burada bir anda 32 milyona çıkarması düşündürücü. Hatta bir sene öncesine gidersek bakın 6. aya bakarsak 3 milyondan 3 milyondan bakın bir sene önce 3 milyondan nakit benzerini Tuğçelik 32 milyona çıkarmış. Yani nereden baksanız 10 katı bir yükseliş var. Yani nakit kasasında var yani. Ödenmiş sermayesi 30 milyon olan bir şirket 32 milyon nakiti var. Yani burası benim ilgimi çekti. Ve dönem varlıklarını her bilançoda bakın yükseltmesi 129 milyondan geçen sene bakın burada 129 milyondan 129 milyondan bakın burada 2020'nin 6. ayından 216 milyona çıkarması büyük bir patlama yapması. Ve şirketin baktığınız zaman şurada borsa gündeme de girip arkadaşlar borsa gündemden de şirketin son lot sayılarına da bakabilirsiniz. Web sitesinden. Bakın burada Mehmet Nergiz, Tuğba Nergiz hissedarları buranın şirketin yönetim kurulu üyeleri. Burada yönetim kurulu üyeleri, müdürleri görebilirsiniz. Şirket profilini görebilirsiniz. Şirket 3 Ocak 1988'den beri faaliyette. İlk işlem tarihi kuruluş 1988. İlk işlem borsada 2014'ten beri borsada Tuğçelik. Ve borsada Tuğçelik'in 17 milyon 500'lük bir lot sayısı var arkadaşlar. Yani fiili dolaşımda 17 milyon, 17,5 milyon, yani 18 milyon diyorum. Çok cüzi bir miktarda lot sayısı var. Yani bu lot sayısıyla ufak ufak toplanan bir şirket. Bu ilgimi çekti benim. Yani lot sayısı düşük. Bakın buralarda hemen tekniğine girdiğim zaman 15 liradan 2 Ağustos'ta 15 liradan ufak ufak aşağı düşürdüler. Milleti kaçırmak için bakın ta nerelere kadar düşürmüşler. O 1 Eylül'de 12 liraya kadar düşmüş. Hatta 11.72'ye kadar düşmüş. Ve son zamanda son cuma günü %4 artışla al vermiş indikatörler. Güzel bir kapanış yapmış. Şimdi sisteme de baktığımız zaman ortalama, hareketli ortalama baktığım 13 günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde kapatmış. Bakın şurada 13 günlük hareketli ortalama 12.36, 21 günlük hareketli ortalama 12.23. Bunlar destek olarak bakın arkadaşlar. Destekler bunlar. Ve 50 günlük hareketli ortalama 11.96. Yani 11.96'ya kadar gelme olanağı var şirketin. Bakın burada 11.96'dan dönmüş zaten. Güzel bir şey. 50 günlük ortalamanın ve şurada da 11.87'den 21 günlük ortalamanın dönmüş şirket ve şu anda yukarı doğru gidiyor. Yukarıda dediğimiz gibi dirençleri var. 13 lira bir direnci var. 13 lirayı kırarsa yukarıda ikinci direnci 14.50 bir direnci var arkadaşlar. Ve sırasıyla 15.61. Bu dirençleri kırdığı takdirde şirket hızlı bir şekilde yukarı çıkacaktır. Benim beğendiğim hususları bunlar. Şirketin finansalları güzel. Grafiği de güzel arkadaşlar. Şu anda 2 saatlikte bakıyorum ve 4 saatlik diye çevirirsek bunu 4 saatlikte de hemen bakalım 4 saatlikte bize ne gösteriyor?
Hemen burada 50 günlük ve 100 günlük ortalamaya bakalım. 50 günlük ve 100 günlük ortalamanın da hemen hemen üstünde. Sadece şurada 12.64'ü kırması lazım. Dediğim gibi 12.85 ve 13 liranın üstüne atması gerekiyor şirketin hisseni. Dediğim gibi hisseyi aşağı doğru indirebilirler arkadaşlar. Şu anda son kap haberini de sizlerle paylaşacağım. Bakın son kap haberi Cuma günü onu son kap haberinde şöyle bir belirten bir nokta var, husus var. Gelişen teknoloji yakalamak ve kapasitemizi artırmak gayesiyle sektörde gelecek vadeden elektrikli araç bataryalarının yapı parçalarının üretiminde kullanılmak üzere 3200 ton yüksek basınçlı enjeksiyon presi sipariş sözleşmesi 10.09.2020 tarihinde Alman Oscar Fresh firmasıyla imzalanmış bulunmaktayız. Söz konusu siparişin tahmini teslimat tarihi ise Eylül 2020. <clears throat> Tahmini teslimat süresi Eylül 2020 olup Sancaktepe bulunan merkez fabrika kurulması planlanmaktadır. Arz ederiz. Yani burada güzel bir kap haberi var. Bu kap haberinin burada niye 2020 yazmış onu da ben anlamadım. Ya bir yazım hatası var arkadaşlar. Bir yazım hatası olabilir. Çünkü 2021'de sözleşmesini 2021 tarihinde Alman imza bulunmaktayız. Söz konusu siparişimizin tahmini teslimat tarihi Eylül 2020 yazmış. Yani bu herhalde 2021 olacak Eylül. Zaten Eylül'ün içindeyiz. Burada bir sıkıntı var. Ya Eylül 2022 diyecekti. Burada bir sıkıntı var kapla ilgili. Bunu şurada düzeltmesine bakarsak enjeksiyon presi. Şurada bir tane daha var. Şuna bir bakalım. Bak bu yine aynısı. Şurada. Evet bakın burada düzeltilmiş olarak var. Evet az önce gelişen teknoloji yakalama. Evet. Kendileri bakın burada düzeltme yapmış. Eylül 2022 olup Sancaktepe bulunan merkez fabrika kurulması planlanmaktadır. Yani ileriye dönük şirketin güzel yatırımları var. Yani bu şirket ufak ufak toplanıyor zaten. Dediğim gibi bu destek dirençleri takip ettiğimiz sürece sıkıntı yok. Ama ilerleyen zamanlarda dediğim gibi öncü bir firma olacak. Büyük firmalarla çalışan biliyorsunuz kendi web sitesine de girebilirsiniz. Şirketin kendi web sitesinde bunlarla ilgili bilgi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size burada kesin yatırım tavsiyesi değildir ama ufak ufak toplanan altlardan toplanan bir hisse. Bakın burada bir yüksek yukarı doğru yükselişe geçti. 15.60'tan aşağıya doğru indirdiler. Ama kademeli alımda her zaman için şuraya kadar dediğim gibi 11.84'e kadar gelme ihtimali var. 11.84 bir direnci var. Yani desteği var.
Buraya kadar da gelebilir. Yani ufak ufak seneye 2022'de belki Tuğçeli'yi buralarda göremeyebiliriz. Yani bu kazançları devam ettiği sürece, nakitlerini arttırdığı sürece şirket çok güzel kazançlar getirecektir. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Yarın inşallah borsamız güzel açar. İyi akşamlar.